Hızlı bir şekilde gidiyor. Bu şekilde. Keşke her maçımız böyle olsa. Her maçımız böyle olsa. Her maçımızı anlasak. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Evet bak. İyi bak. Topladım arkadaşları. Herkes geldi, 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 geldi. Bak, iyi bakın arkadaşlar.
Baba kafasına buldu mu?
Bekliyorum arkadaşlar ateş etsin.
Çok
Evet. sekiz yüz yedi. A S D grubu oradan tutması lazım. Bak. Ne kadar A S D'lerin tutması bize ne kadar faydalı olacak şimdi bak. Ben kendimi feda ettim bak. Bir yandım, iki yandım. Şu anda yandım, bittim bak. Benim ölmem önemli değil. Gitmem önemli değil. Bak. Ne oldu? Bizim ağırlar doldu kepe. A S D'ler tuttu. Kepi tuttu, evet. Bu kadar. Bak. İyi bakın arkadaşlar. Bunlar hep yani organize olan işler yani. Taklitte hata olabilir fakat o taktiği hatasını o anda kapatmak lazım. Ama taklitin dışında yapılan hatalar kapatılamıyor maalesef. Bir sonraki maçımızda gördüğümüz gibi.
Oğlum gidelim mi?
Ne kadar gelirlerse gelsinler. Bak.
Bu kadar. Masalar patlatıyor. Evet. Çok güzel, çok güzel. On numara. On numara. Süper. Bu kadar.